Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi Bölgeler Meclisi Başkanlığı'na seçilmesinin ardından kente döndü. Fransa'nın Strasbourg kentindeki seçimle Avrupa'nın en önemli siyasi makamlarından birinin başkanlık görevine getirilen Başkan Soyer, ayrıca resmi olarak Kongre Başkan Vekilliği görevini üstlenme hakkını da elde etti. Bölgeler Meclisi Başkanlığı'nı 2,5 yıl boyunca sürdürerek Avrupa'da daha demokratik ve adil yerel yönetimler tesis edilmesi yönünde liderlik üstlenecek Başkan Soyer, Adnan Menderes Havalimanı'nda basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Çok gururlu ve heyecanlıyım. Hakikaten büyük bir gurur Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken Türkiye'nin bu seviyede Avrupa Konseyi'nde temsil ediliyor olması çok kıymetli. Çünkü işte Bölgeler Meclisi 46 ülkeden 130 bin yerel yöneticinin temsil edildiği bir yapı. Ve bu yapının meclis başkanlığını üstlenmek gerçekten büyük bir gurur. Dün, evvelsi gün Strasbourg'da yaşadıklarımız İzmir'in bilinirliği konusunda, farkındalığı konusunda da çok önemli bir sonuç da ortaya doğurdu. Herkes İzmir'i konuşuyor. Bu kadarını söyleyebilirim. Herkes İzmir'i merak ediyor.
Yeni görevinizin İzmir'e yansıması nasıl olacak sorusunu cevaplayan Başkan Soyer, İzmir'in Batı'yla olan ilişkisinin daha da güçleneceğini vurguladı.
Şu anda Türkiye'nin Avrupa Konseyi nezdindeki en büyük koltuğu. Ben sadece İzmir'i temsil etmiyorum artık. Yani dolayısıyla bu Türkiye'nin oradaki imajını, Türkiye'nin oradaki hakkını, hukukunu korumak için de mücadele edeceğiz. Ben en büyük mücadele alanının demokrasi ve barış olduğunu düşünüyorum. İzmir her zaman Türkiye'nin batıya açılan kapısı olmuştur. Bu perçinlenmiş oluyor. İzmir batıyla daha yakınlaşacak. Yani biz Türkiye ile ilgili, Avrupa ile ilgili alınan kararları daha yakından takip etme fırsatı bulacağız. Açılan fon kaynaklarından, hibe kaynaklarından çok daha rahat haberdar oluyor olacağız. Türkiye'deki yerel yönetimlerin Avrupa Konseyi nezdinde daha fazla yer bulabilmelerini, daha fazla kendilerini anlatabilmelerini sağlıyor olacağız. Yani kısacası 130 bin yerel yöneticinin temsil edildiği bir yapı olduğu için Türkiye'nin tüm yerel yönetimleriyle de Avrupa Konseyi arasında köprü kuracağız.
Bölgesel ve kentsel gelişmeyi temsil etmek ve savunmak adına Avrupa siyasi diyaloğunda çok değerli bir görevi olan Kongre Bölgeler Meclisi Başkanlığı, savaşlar, iklim krizi, salgınlar, aşırılık, sosyal adaletsizlik ve tüm dünyada demokratik değerlerin gerilemesi gibi sadece bölgesel olmayan ancak kentleri ve yerel yönetimleri de derinden etkileyen küresel krizler karşısında sorunların çözümü adına önem taşıyan bir siyasi diyalog platformu olarak görev yapıyor.